Hoş geldiniz dostlarım, abone oldunuz mu? Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda şöyle biraz kutu açılımı yapacağız ve yandaki Shelly'nin aksesuarını alacağız. Hemen videomuza geçelim. Önce şu ücretsiz kutuyu açmamız gerekiyor. Hiçbir şey gelmedi. Shelly'nin adım hızlandırıcı aksesuarını aldık. Şimdi buradaki B'yi görüyorsunuz. Bir önceki videomuzda çıkarmıştık. Şu Shelly'nin aksesuarını bir şey yapayım. Bu B ile bir tek hesaplaşma atacağız. Önce şuradaki kutuyu açıyorum. Bir şey gelmedi. B ile bir tek hesaplaşma atalım. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza. Sonra diğer kutuları açacağız diğer hesapta tabi. Şöyle şu kutuyu alabilirsek. Brock sıkıntı çıkaracak gibi gözüküyor. Öldürecek gibi. Ama burada ben varım. Kusura bakma Brock. Pink var. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bir önceki videoya da gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Batuhan yaparsın etiketiyle aşağıdan hiç yazmadınız. Bak, ayıp ediyorsunuz, izliyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Ben bunları görüyorum. Görmezlikten geliyorum artık, yeter. Yeter. Lütfen abone olun. Bir de işte demin dediğim gibi Batuhan yaparsın etiketiyle aşağıdan mesela ne ona çok örnek verdim, yeter artık. El Primo'nun ultisiyle birini öldüremezsen ya bir görev verin, bir şey yapayım, cezamı verin işte, görev ne alakası var. Ceza verin. Bu arada Daryl öldürecek bizi. Daryl öldük arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi mesela El Primo'nun ultisiyle birini öldüremezsen bir ceza verin. O cezayı yapmaya çalışayım. Kutumu taşırım vermeyin de. Daha o kadar büyük bir kanal değiliz. Biliyorsunuz. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet, diğer hesaba geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu kutuları açacağız. Şu 10 altını aldık. Bunda bir şey yok. Şöyle bir taktik gibi böyle bir şeyler deneyeceğiz şimdi. Önce burayı açmayacağım, onu göstereyim. Şöyle taktik gibi şöyle bir Crow'a inelim. Belki Crow gelir. Totem olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 deniyoruz. Ya şöyle bir tane robot öldürüp çıkacağım hemen. Yani bir robot öldürüp çıkacağım arkadaşlar.
Tamam. Şimdi kutu açılımına geçebiliriz. Döndür Nita'yı, döndür. Ya da vazgeçtim. Ve 37 görüyorsunuz arkadaşlar. Crow işe mi yaradı? Crow işe mi yaradı? Diyeceğim. Poco çıktı. Yani Poco'cum. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Kutu açılımına devam ediyoruz. Şu mavi kutuları bir bitirelim. Arkadan gelen sesler olursa kusura bakmayın. Hadi bir şey gelecek mi sizce? Sizce başka bir şey gelecek mi yoksa böyle bitecek mi? Nita çeviriyoruz. Efsanevi oranımızda 0, 11, 38. Devam ediyoruz. Herhangi bir şey çıkmadı hala Poco'dan başka. Şunu şöyle kabul et, şunu reddet. Gelecek. Geliyor. Hissediyorum. Bu kutuda geliyor bak, hissediyorum. Bu kutuda gelecek. Bak, bu kutu ya da sonraki kutuda gelecek, hissediyorum. 4. Geliyor. Bundan sonrakinde geliyor galiba. Hadi. Gelmiyor. Gelecek. Gelmiyor. Ama bu sefer geldi, hissettim. Allah Allah. Gelmeli artık. Artık gelmeli. Gelmeli. Gel. Gel. Gel artık. Yok abi. Gelmiyor ya. Oyun bozuldu. Dedim. O. Oha. Oyun bozuldu dedim. Rosa geldi olsun. Ama böyle olmuyor. Ender ender. Kutu bitti. Ayıp ya. Evet arkadaşlar. Son kutuyu da açıyoruz. Gelmedi. Ve diğer hesaba geçelim. Ve işte diğer hesaba geçtik arkadaşlar. Şunları toplayalım hemen. Şuradaki iki kutuyu açacağız. Şuradaki ücretsiz kutuyu bir alalım önce. Bir şey çıkar mı? Şöyle şunları da açıyoruz. İlkinden bir şey çıkmadı. İkincisinden de bir şey çıkmadı. Şöyle bir çift hesaplaşma açacağız. Ondan önce ya da tek atalım. Aynen. Girdik şimdi. Şu kutuları alalım. Evet.
Güzel. Barley saldım onu. O alır. Sonra ben de giderim Nita'yı alırım şimdi. Evet, Nita güle güle. Şimdi şu kutuları da alalım. Güzel şu an. Züğürt Batuhan hesabında oynuyoruz. Allah Colt belanı vermesin senin. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik şimdi. Şuradan bir çıkalım. Bir sandık daha açacağız. Bir sandık daha oldu çünkü. Gelir inşallah. Allah büyüktür. Evet, hiçbir şey gelmedi. Güzel. Neyse. Şunları hemen bir yükseltelim. Colt'u da Barley'i de. Ve bitti. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video olmasını istiyorsanız kanalımıza like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Abone olur musun be kankacığım? Hadi bir de like at.